Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş bir tane böyle fabrikaya geldik arkadaşımla beraber. Tamam o zaman let's go ya.
Bir dakika bekle. Aramızda cidden gerizekalı var. Oğlum pembe yapmayın koyayım. Tamam. Şimdi sarı nana. Mavi seks İbo. O GC Osman çeken adam benim. Zıplayan. Pembe de Salih. Tamam gel hadi.
Aa, selam Caner abi, hoş geldin.
Kameraman kim? Kamera
Ve kameraman Salih Limon.
Kameraman benim. Kameraman benim. Merhaba arkadaşlar. Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bugün korkunç
Giriş yapalım, giriş yapalım, giriş
Başlattın mı?
yerlere gideceğiz.
yapalım, giriş yapalım.
Gelin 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 fazla.
Başladın mı?
Oğlum başlattın mı? Kanka şarjı çok az onun.
Tamam durdurdum. Evet, %88 kaldı. Gençler çok hızlı bitiyor ha. Evet arkadaşlar. Bugün korkunçlu yerlere gideceğiz. Bir şey söyleyin.
Bir şey.
Like atın.
Like atın.
Like atın.
Evet hadi let's go.
Paralı abone olun. Let's go.
Harbiden çok güzel renk yapıyor. Haydi git dönme geri.
Tamam gençler, girişi yaptık.
Yuppi, yuppi, yuppi. Bence hiç ayrılmayalım.
Abi ben
Sıkı durun.
sana bir şey diyeceğim.
İbo <laughs> konuşma.
Gel gel gel.
Kanka Allah'ım İbo Allah'ım yarabbim.
İbo'nun sesi niye bu kadar patlıyor?
İbo Avusturya'ya bırakayım demiş.
Haydi git dönme geri.
Aşağı inelim. Acaba loot falan var mı bu oyunda? Harbi loot var mı?
Fall damage var mıdır bu oyunda? O da benim.
İbo. <laughs>
Gençler.
Ne
<laughs>
Ulan İbo. İbo mu lan o?
Haribo.
İbo küstü.
Soldan mı gidelim düz mü?
İbo küstü.
İbo niye küstün la? Kalk.
İbo küstü.
Kanka şurada bir kayıt al beni.
Alıyorum. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İbo gel.
Şu anda korkunç yere daha da ilerliyoruz. 4 kişilik ekibimizle birlikte giriyoruz. Evet. Bunları kes Salih.
Tamam. Kapalı şu anda kamera. %50 şarjı kaldı ama. Çok hızlı bitiyor. Şuraya bizden ayrılan kim gidiyor?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Aman tanrım, burada birileri daha önce gelmiş.
Yuppi. Ha?
<laughs> Ne oluyor lan?
Abi. Niye beni alıyor? İlk ben kaçmaya çalıştım. Kim ya? Ölüyorum.
Ne yapacağım? Aa! Ne yapıyor? Ölüyorum.
Salak! Oğlum kamerayı aldı. İbo, İbo gel İbo, İbo. İbo! Kamerayı götürdü, gel o kamerayı almamız lazım.
Ya beni kurtarmaları mı gerekiyordu anlamadım.
Sen İbo musun lan?
Oyunu bilmiyorum.
Evet.
Elindekini amına koyayım seni.
Neyse kahvemi içeyim ben. Kahve gelmiş.
Koşamıyorum.
Salih. Salih ses ver.
Bura niye bu kadar karanlık?
Hasiktir, burada kamera var. Evet arkadaşlar, video like atmayı unutmayın. Şu anda kamerayı yerde buldum. Arkadaşım düşürmüş. Galiba başı belada. Şimdi gidip onu bulacağız.
Ha geldim geldim geldim.
Aa bulduk. Merhaba Salih, hoş geldin. Arkada bir şey var. Evet arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
<laughs>
Kamerayı çevir, kamerayı çevir bana.
Çekemiyorum, şarjı bitti. Şarjı bitti.
Nasıl? Gel gel, biri asılmış, biri asılmış.
Şarjı bitti. Yürü. Kanka çıkmamız lazım, çıkmamız lazım. Buraya gel.
Gel buraya.
Ne oldu?
Gel, nazara asmışlar.
Pazara mı asmışlar? Az siktir.
Vay be.
Ya ölümü bulmuşlar sanırım.
Şefsey gibi.
<laughs> Onu oradan alamayız galiba.
Ama çok güzel dekor olmuş.
Harbi. Hadi gidelim. Tam stamina harcama. Aa bir şey var.
Nazar bir şeyler var.
Bu ne? Çık. <laughs>
Geliyor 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 geliyor.
<laughs>
Hop merdivenden atladılar.
Abi tiplere bak şunların. <laughs>
Ne yapacağız?
Allah belanı versin.
Bence tutmayın kamerayı.
Kanka kamerayı kurtarmamız lazım.
Sadece canavarları ve
Ben üstüme çekiyorum, sen şey yap.
tavukları çekin. Bir de biri ölürse vesaire.
Tamam.
Ya önden gidiyorum, bekle. Ay akşamdan ışıktır yaylalar yaylalar.
İbo yine arada kaçırıyor. <laughs>
Bak bak ne yapacağım.
Aa gördüm. İbo koş, İbo koş, İbo koş, İbo koş.
Ya, ne yapayım ya orada ben varım ya.
Staminam bitti. Tamam kurtulduk oğlum. İşte bu.
Yuppi yuppi.
İşte bu. Bir sana yandım ben.
Aa.
Aa bu kim lan?
Kardeş numaracı.
Bas konuştaysan sesin gelmiyor bu arada.
He. Ya şimdi konuşuyorum. Aa, bir tek.
Tamam bizimkilerle konuşalım. Asansörde onlar galiba. Biz eve geçelim de onlarla.
He, eve geçelim.
Ve gençler.
Ah.
Ya oğlum asansöre kadar geldim de döve döve öldürdü beni ya. CD al İbo.
Fark ettim.
Ben bundan şeyi nasıl çıkaracağım?
Bakın. Ne yapmamız gerekiyormuş biliyor musunuz?
Atacaksın. Bunun içine atacaksın.
Alo, alo, alo.
CD buradan verecek bize. Heh, söyle
Alo.
Alo dinliyoruz alo.
söyle söyle. Heh, söyle.
Bak.
Sen
Çok izlenmemiz gerekiyor ya bizim. Bir de şarjı çabuk azalıyor ya. Sadece
Evet.
CD bende bir.
heyecanlı şeyleri çekmeliyiz. Mesela birisi ölürse canavarları falan çekebiliriz.
Hadi gelin kamera
Ben
Gel gel
kimde?
Ve
izleyelim gel.
tamam izleyelim gel. Gel gel gel.
kameraman Salih Limon.
Benim. Merhaba arkadaşlar.
Aa!
Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Giriş yapalım, giriş yapalım, giriş yapalım, giriş yapalım.
Başlattın mı?
gelin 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 gelin.
Başlat.
Evet arkadaşlar. Bugün korkunçlu yerlere gideceğiz. Bir şey söyleyin.
Bir şey.
Like atın.
Like atın.
Like atın.
Evet hadi gel, let's go.
Paralı abone olun. Let's go.
Çok güzel yapıyor.
Oğlum çok
Haydi git dönme
Gençler bir şey yaptık.
tatlıymış lan bu oyun.
geri.
Yuppi.
Bir gençler.
Diyeceğim ben.
<laughs> O niye küstün la? Kalk.
İbo.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda korkunç yere daha da ilerliyoruz.
İbo gel.
4 kişi ekibimizle birlikte giriyoruz. Evet. Bekleyin geliyorum.
He.
Evet arkadaşlar. Aman tanrım, bulduk.
Yuppi.
Burada birileri daha önce gelmiş.
Aa!
<laughs> Lan! Lan Nana'yı götürüyorlar. Nana'yı götürüyor. Nana'yı götürüyor. Koşun.
Öldü o. O öldü, boş ver. O.
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne var orada? Ne var orada?
Salih videosunu çek, videosunu çek.
Nerede? Nerede? Görmüyorum ki. Dur gideyim de göreyim.
Orada.
İbo gel İbo İbo.
İbo! Evet arkadaşlar, video like atmayı unutmayın. Şu anda kamerayı yerde buldum. Arkadaşım düşürmüş.
Hey.
Galiba başı belada.
Dur.
Şimdi gidip onu bulacağız.
Ha, geldim geldim geldim.
Aa bulduk. Merhaba Salih, hoş geldin. Arkada bir şey var.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi. Aynen pazar günü bugün.
Alo. Hani canavar tutuyor ya bizi böyle.
Alo.
Onu savurabilmek için ona bir şey atabilirmişiz.
E.
Herhangi bir item veya böyle şey varmış. Şok aleti varmış.
Aa geçin sizi çekeceğim.
Şok aletiyle şok edebiliyormuşuz. Yup yuppi. Acaba arka planda ne olacak?
Aski poz ver. Aski poz ver.
Poz biliyor musun? Yuppi.
Bize çak bakayım şöyle.
Aa hadi uyuyacağız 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 hadi.
Ha uyuyacakmışız.
Go to bed diyor oğlum. Sol üstte bak.
Hadi hadi.
He.
Oğlum ben olmasam ne yapacaksınız ya?
Salih.
Gelin oğlum.
Herkes kendi rengine hadi.
O benim rengim. Kalk lan.
Aa.
Nazar.
Oğlum nasıl kalkıyorum bilmiyorum. He, uyandım.
Ha kalk.
Dur.
E'ye bas.
İbo'nun yanında yatacağım ben.
Tamam.
Yarrağı yedik ya.
<laughs> Kalkın bakayım.
Günaydın.
Oğlum sakin ol lan.
Koş koş koş. Ne diyor?
Kamerayı ben aldım he. Kameraman benim.
Korkunç şeyler çekecekmişiz işte.
Hayır olamaz, burası da neresi?
Ha, ben fener almadım. Olamaz. İbo, fenerin var mı? Ve askin bu. Askin fenerin var mı?
Askin.
Yuppi.
Hadi.
Şimdi beni takip edin. Çekiyorsunuz mu? Kim çekiyor? İbo mu çekiyor?
Yok çekmiyorum da. Evet.
Tamam İbo nazarı çek, ben mikrofonu tutuyorum. Askim gel buraya, video giriş yap.
He. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş bir tane böyle fabrikaya geldik. Arkadaşımla beraber ve kesinlikle beden para almıyoruz. Hadi gidelim. Yup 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 yup.
Ben para almıyorum.
Niye almadık ya? Keşke alsaydık.
Yup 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 yup.
Nasıl abone olunuyor ki?
Ha.
Hadi kız ne yapıyorsun?
Oğlum benim fenerim niye açılmıyor ya?
Ya yapmış olabilir.
Şarjı bitmiş. Aynen şarjı bitmiş. Ha, buradan düşme. Dikkat et. Ha İbo. Bunlar kesin öyle. Ben atlamam. Alo.
Burada ne işin var?
Öldünüz mü?
İyiyim.
He.
İyisin tamam. Allah.
İbo canavara çek, bir de birimiz yakalarsa. <coughs> İbo! İbo!
Bir şey attım.
Asıldım.
Nasıl atıyoruz? Tamam attım.
Şeyh Zahit oldu amına koyayım.
Q. Ha. Elimi sıkayım. Ha.
Flashlight attım, kurtardım seni.
Beyler bir şey
Lan sikim bu sefer
Lan!
İbo konuşma.
beni tuttu.
İbo konuşma.
Q'ya basılı tutun, bir şey atın. Q'ya bir şey atın. Q'yle bir şey atın hayata. Ölüyorum. Heh, iyisiniz.
Heh. Ben attım.
Ama artık yakalanmayın ona, altında durmayın.
Bak.
Altında. Evet.
Yeter artık.
<laughs>
Abi kurtarın karımı.
Abi kurtarın. Alo.
Atıyorum gitmiyor.
Atsana. At. Q'ya basılı tut.
Atıyorum.
Ver bana ver.
Ha, aya hoş geldin.
Tutuyorum olmuyor.
Oğlum atsanıza bir şey.
Hah karım, kurtardım seni karım.
Heh. Teşekkür ederim askim.
Basmayın bir daha.
Bir şey yürüme sesi var.
Ha?
Burada şey var.
Kurtuldum.
Video çek, video çek, video çek, video çek.
Hey bağırma.
Baba konuşma.
<laughs> İbo çek.
Video çek.
İbo çek. Kaçma.
İbo video çek. Abone oldum.
İbo.
Çektim çektim çektim, video çektim onu.
Adam kesin bize geliyor.
Tamam ben şimdi onunla poz vereceğim. Bizi çek. Bizi çek, bizi çek. Ben onunla poz vereceğim.
Nereye gitti?
Arkamdan arkamda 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 arkamda.
Arkanda mı?
Bir yerden geliyor sesi.
Ananı sikeyim.
Oradaki pembe ne yapıyor?
Sanırım limonu yiyor.
Harbi limonu kaçırıyor.
Ben aldım, ben aldım.
Pardon.
İbo ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, fena değil. Şey, video çeksene beni.
Galiba elimdekini attım. Harbi atmışım.
Evet, siktir, fenerin şarjı bitmiş. Arkadan gideceğiz şimdi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yürü yürü. Bu nerede? Bu ne lan?
Bir dakika.
Kırmızı ışık oğlum, bir şey yiyor.
Çeksene bunu. Çek çek. İbo çek bunu. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu darbe yapıyor. Ananı sikeyim.
Oha ölmüş. Kim öldü? Aldım. İbo.
Tamam. He.
Biz kaldık. Askim öldü değil mi? Bu benim askimdi. Kaç kaç kaç.
Öldü öldü.
Limon nerede, öldü mü?
Şimdi
Buradan gidelim. Bunun da şarjı yok. Hiçbir şeyin şarjı kalmıyor ya. Çok çabuk bitiyor. Aa! İbo! İbo! İbo nereye gitti oğlum? Bir saniyede. İbo? Mavi şey ne? Kamerayı düşürmüş. Bu ne? Aa, kafa. Kafatası. Neyse ben kaydedeceğim artık. Kimse kalmadı. Nasıl kullanıyorum? İyi mi? Kamerayı nasıl kullanıyorum ya? Oraya gitmem. Ama çıkış orada. Değil mi? Bana bir şey yapar mı? Gitsem. Buradan gideyim. Öldüm.
Efe o hepimiz ölmüşüz.
Harvey. Abi kamerayı geri götürmem gerekiyordu ama gidemedim işte. Öldüm.
Günaydın.
Günaydın. Kamera bugün bende.
bugün kaptırmamamız lazım.
Kamerayı ben istiyorum.
Günaydın.
Kamerayı ben istiyorum.
Tamam.
Happy.
Şimdi nasıl kaydediyor?
Sol tıkla başlatıyorsun, sol tıkla durduruyorsun.
Şey.
R ile selfie modunu alıyorsun.
Ve
He, tamam.
Korkunç şeyleri kaydet. Bu kadar.
Abi kamerayı başka biri alabilir mi ya? Ben fokus olamıyorum her şeye.
Ver bana, ver. Ver bana. At.
Abi bizim el fenerleri yoktu değil mi? Almadık.
kameranın kendi ışığı var ama.
Bu oyunda mod var mı ya? Şöyle el feneri vesaire.
Gelin.
Nana hemen. Aa, bu ne?
Ne kadar fazla koşarsanız oksijeniniz o kadar hızlı biter. Oksijen.
Burada bir şey yok.
He.
Hiç yaratık yok mu bugün ya?
Aa var önümüzde.
Ah! Çek çek onu. Askim neredesin? Askim. Aa! Kovalıyor. Limonu kovalıyor.
Ananı sikeyim. Kurtarın. Aa!
Bırak.
<laughs> Nana.
Limon
Nana.
Kim nerede?
Kamerayı alın şunu.
Abi kamera Askim'deydi. Galiba Askim yemiş.
Aşkın kenarda.
Ha! Solda solda.
Gitme ölürsün gitme. Arkadan dolaşıp gidelim yanına.
Kurtarmalıyız onu. Solda giriş var mı acaba? Askim orada, ben Askim bırakmam. Çekiyor şu an. Askim.
Ne oldu?
Yanında arkanda canavar var, gördün mü? Ha, burada. Benim.
Nerede? Aman tanrım. Şunun büyüklüğüne bakın. Gerçekten kafayı yiyor. Kafayı karşıladı. Yerden yere vurdu. Aa, bana geliyor.
Askim.
Hey, kamerayı alın.
Aa!
Aa, yaşıyor.
Askim. Ben ölmedim.
Nasıl deneyim? Ananı sikeyim! Kamerayı al! Kaç kaç kaç!
Nazar gel gel gel.
Çekeceğimiz abi.
Koşun, koşun arkanızda. Koşun, koşun. Hazer nerede? Hazer nerede?
Abi öldü o. Öldü o.
Öldü mü?
Öldü o. Öldü o.
Tamam gidiyoruz, gidiyoruz. Yapacak bir şey yok, gidiyoruz.
Yuppi çektik. Yuppi yuppi yuppi. <laughs>
Yeah.
Aa CD. CD oluşturmuş.
Gelin. Başlatıyorum.
Evet.
Oturun koltuklara.
Başlat. Oturduk.
Tutmamamız lazım.
Günaydın.
Kamerayı ben istiyorum. Kamerayı ben istiyorum.
Tamam al.
Böyle selfie moduna al.
Ve
Gireceğimiz yer burası. Bayağı gizemli bir yer. Eve şu anda girmek için girecek bir yer bakıyoruz. Öyle. Evet, ekip arkadaşlarımı kaybettim. Bayağı karanlık, korkunç bir yerdeyim.
Aşkım burada tek başına takılıyor.
Bizimkilere bir şeyler oluyor, yanlarını kaşıyım. Nerede?
Benim yanımda.
Aman tanrım. Şunun büyüklüğüne bakın. Gerçekten nazarı yiyor.
<laughs> Sanki gerçekten.
Nazarı parçaladı, nazarı kaldırdı. Yerden yere vurdu. Aa, bana geliyor.
<laughs>
Ey, kamerayı alın. Çok güzel çekti. Bunu almamız lazım. Orada şu anda kaçıyor. Aa, Askim yaşıyor.
Aşkım ben ölmedim.
Nasıl deneyimli? Ananı sikeyim!
Hazer nerede? Hazer nerede?
Abi öldü o.
Öldü mü?
Öldü o. Öldü o.
Tamam gidiyoruz, gidiyoruz. Yapacak bir şey yok, gidiyoruz.
Yuppi çek.
Evet. Neredeyse hepimiz hayattayız.
Gerçekten çok korkunçtu.
Evet.
Kurtulduk, hayattayız hepimiz.
Evet arkadaşlar çok tehlikeli oldu.
Tanrı'ya teşekkür ederiz.
Like atın.
Like atın, abone olun.
Yuppi yuppi. Bir şey gelecek. <laughs>
Atıyorum onu.
Ha siktir.
Aa, 1K bir 100 kişi daha izlese lan. Neyse.
Ya.
0 liramız var ama bu sefer kesin yok edeceğiz.
Abi video izlemek çok zevkli ya.
Aynen. Kim o gelen? İbo hadi.
Yuppi.
Evet arkadaşlar, korkunç mahzende ilk adımlarımız.
Abi stamina çok hızlı azalıyor ya. Korkutucu.
Askim duymuyor seni.
Bir şey geliyor.
Burada.
Şey gelmiyor.
<clears throat>
Yok, aşağı ineceğiz.
Yok yok, buradan devam bir saniye.
Bence aşağı inmeliyiz.
Buradan devam edin.
Aa, gittiler.
Bir saniye gelin bir, buradan devam ediyor bir yerde.
Limon, gittiler onlar.
Gittiler mi?
Gittiler.
Tamam biz de dönelim o zaman, yapacak bir şey yok.
Oyun niye bizi verdi ya? Ben kaçıyorum.
Neredesin? Koş koş arkamda.
Koş koş koş.
İbo nerede?
Bilmiyorum, sesler geliyor.
Ben de duymuyorum.
Aşağı inelim mi?
Şurada bir şey var, onu video çekelim.
Aşağı. Bakalım bir çekelim. Nasıl bir şey? Nerede?
Sesi duymuyor mu? Allah Allah. Ay bu ölmüş. El feneri burada.
Aa.
Aa, İbo ölmüş.
Nasıl öldü ya?
Ölüsünü çek, ölüsünü çek.
Ölüsünü çek, ölüsünü çek.
İbo ölmüş. What the fuck? Look at this shoes.
Aa!
İbo acaba fall damage'e mi gitti yoksa?
Neyin sesi bu? Aa!
Ne? Ne oluyor? Ne gördün?
Bir şeyin sesi geldi. Böyle değişik. İğrenç bir ses.
Buradan gel. Beni takip et.
Vay canına, o da ne? Dur bir saniye.
Uçan beyaz bir top var.
Olamaz.
Bu bir fareye benziyor.
Aynen Furby'ler vardı ya eskiden, onlardan birisine benziyor.
Burada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var.
Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Orada.
Aa! Yürüyün.
Olamaz. Salyangoz.
Sen.
Salyangoz. <laughs> Ne yapıyor bu? Kaçın. <laughs> Kaç. Kaç. Kaç.
Hey, bir şey yapmıyor lan, bir şey yapmıyor.
Kaç.
Fotoğrafımı çeksene. Fotoğrafımı çek.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Tamam.
Çektim fotoğrafı. Hadi kaçın.
Tamam oğlum, bir şey yapmıyor. Abi!
Kaç, kaç. Ne oluyor?
Isırıyor, ısırıyor, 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 ısırıyor.
Nasıl ısırıyor moruk ya? Başka bir yere gidelim. Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Hala geliyor.
Yukarıya çıkalım.
Moruk
Amına kodum.
defol git, kafana bir şeyler atarız yoksa.
Gelin lan yukarıya çıkalım.
Kaç. Aa, sıçtı bak.
Yukarı yukarı.
Sıkıştım.
You motherfucking fat ass bitch.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Gel. Take.
İhtiyar gibi yürüyor.
Harbiden.
Ha, spine.
Ne slime ya?
Spine spine. Omurga.
Omurga. Nerede omurga? Omurgayı da çekelim de bari izlenme kazanırız. Nerede?
Kanka gel o beni yesin. Ya yesin değil de ısırsın onu çek.
Bak bak.
Kanka yok yok, eski. Eksi yön, eksi yön, eksi yön.
Eksi yemiyorum oğlum, gel gel.
16 dolar gidiyor.
Ya bir şey olmaz, 16 dolar ne olacak?
Evet arkadaşlar bugün nerede ki?
Ne oldu lan? Oo babası geldi. Ananı sikeyim. Ben bunu yemem, ben bunu yemem. <laughs>
Ay, yok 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 yok, gidelim. Gidelim, çok çirkin bu, gidelim. Gidelim.
Çekin mi? <laughs>
Videoları izleyin, olayları çözmemize yardımcı olun.
Dur bir saniye, kayıtta değilim, kayıtta değilim. Bir daha söyle. 1, 2, 3.
Videoları izleyin ve olayları çözmemize yardımcı olun. Yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen öyle.
Bugün Kıble Dereli Cinler Köyü'ndeyiz.
<laughs> Çatalhöyük köyündeyiz arkadaşlar. Hadi let's go. Şarjım bitti. Abone olun, abone olun. Gitti, şarjımız bitti.
Ha.
Gel. Gel, şarjımız bitti. Şarjımız bitti. Gel gidiyoruz.
Tamam, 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 yürü yürü.
Ha, oksijen bitiyor.
Sen içeride mi işte ya?
Biri ıslık çaldı.
Ha.
Acaba İbo'yu kim öldürdü? Aa! Adam!
Gel içeri gir, içeri gir.
Asker bağırma, sakin, bir şey yok.
Oğlum niye çekmediniz ya?
Kapıyı kapat.
Makarna balık ya. Bilmiyorum.
Video izleme zamanı. Video izleme zamanı.
Aynen
Video
Video izleme zamanı.
atıyorum.
izleme zamanı. Video izleme zamanı.
CD bende, CD bende.
Video izleme zamanı.
Hadi koy CD.
Taktım.
Evet arkadaşlar, korkunç mahzende ilk adımlarımız. Aa, İbo
Nasıl öldü ya?
Ölüsünü çek, ölüsünü çek.
Ölsün çek, ölsün çek.
İbo ölmüş. What the fuck? Shoot. Vay canına, o da ne? Dur bir saniye.
Uçan beyaz bir top var.
Olamaz.
Aynen Furby'ler vardı ya eskiden, onlardan birisine benziyor.
Burada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var.
Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Yürüyün.
Olamaz. Salyangoz. Salyangoz.
Salyangoz adam. Salyangoz adam.
Bu. Kaçın. <laughs> Kaç.
Of kulağım Hey, bir şey yapmıyor lan, bir şey yap.
Kaç. Kaç. Çekiyorum, çekiyorum.
Çekti çekti. Sana geliyor.
Tamam.
Hadi kaçın.
Tamam oğlum, bir şey yapmıyor. Abi!
Kaçtım.
Isırıyor, ısırıyor.
Nasıl ısırıyor ya?
Tamam başka bir yere gidelim. Başka bir yere.
Başka bir yere gidelim. Nereye gidelim?
Yukarı çıkalım.
Moruk bizi takip etmeyi kes.
Amına kodumun çocuğu.
Defol git. Kafana bir şeyler atarım yoksa.
Gelin lan yukarı çıkalım.
Kaç. Aa sıçtı bak. You motherfucker badass bitch.
Geliyor geliyor geliyor.
Gel.
<laughs>
Ne olacak?
Evet arkadaşlar bugün nerede ki?
Ne oldu lan? Oo, babası geldi. Sikiyim. Ben bunu yemem, ben bunu yemem.
Yok yok.
Arkanda.
Gidelim. Gidelim. Çok çirkin bu.
Pardon.
Gidelim. Gidelim.
İnternet bitti bu arada.
Videoları izleyin ve olayları çözmemize yardımcı olun.
YouTube'da videosu var.
Yorumlara yazabilirsiniz. Bugün Kıble Dereli Cinler Köyü'ndeyiz.
<laughs> Çatalhöyük köyündeyiz arkadaşlar. Hadi let's go. Şansımız bitti. Abone olun abone. <laughs> Ama neden bu kadar az izlendi? O kadar yaratık maratık falan gösterdik.
Bok gibi çekmişim.
Aga ne alakası var ya? Buna çözüm bulmamız lazım.
Kanka, Salife modunda çok çekiyorsun ondan.
Ya bence onda mıdır ya?
Çiçek.
Bence bu oyun artık enough. Yeter.
Bence de.